Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli cumalar diliyorum. Öncelikle Allah herkesin cumalarını hayırlara vesile eylesin. Sevgili kardeşlerim, şimdi yine grubumuzda neler olmuş onların tanıtımını yapayım size. Tabii eğer ne kadar siz bana destek olmazsanız da, beğeni ve yorumlar yapmasanız da yine de ben size bugün insanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır hadisi şerifinden dolayı yardımcı olmaya çalışacağım. İlk yarı sıfır nasıl bulunur? Videonun sonunda bununla alakalı bazı tüyolar vereceğim size. Bakın dün grubumuzda neler yaptık. 218 oranlı kuponumuz, güvendiğimiz için 1000 lira bastık. Langırt diye geldi arkadaşlar. Ben de her şey açık. Kimse yanlış anlamasın. Bakın onun haricinde canlı maçlar. Ne demişiz? Deplasmana 17 olan oran, 17.50 oran vermiş. Yani kimi kandırıyorsunuz? Deplasman biraz sonra gol atacak. Bütün servetinizi basın diyorum. 528 kişi, yanlış anlamayın yani. Kimsenin maçası yemez. Buyurun. 9 dakika sonra sıradaki ikinci gol deplasman. Bakın karşılıklı gol var oynamıyorum. Ondan sonra ne bileyim işte 1.5 üst oynamıyorum. 17.50 oranlı takıma sıradaki ikinci gol deplasman diyorum arkadaşlar. Dakika 60'ta. Dikkatinizi çekerim. Canlı kod formülü asla yanıltmaz. Bakın yine yanlış anlamayın. Bu maça Avustralya Nijerya maçına arkadaşlar lütfen Maçkolik'ten girip bakmanızı rica ediyorum. Bu maçın 2.5 üstüne 2 küsür oran vermiş. Nesine? Dakika 23'te arkadaşlar bakın başlama saatine bakın. Oynanma saatine bakın. Dakika 23'te sevgili kardeşlerim 2.39 oranı vardı 0-0 iken. Bu maça canlıdan 3.5 üstü. Yine kimin maçası yer, yanlış anlamayın yani. 5000 lira basılacak bir de. Neyse. Fazla reklama gerek yok. Beni tanıyan tanır. Gördüğünüz gibi boş günümüz yok arkadaşlar. Çok şükür. Her şey açık bizde. Misli kuponları. Her şeyimiz açık. Buyurun.
Kasamız yani arkadaşlar, benim kasam. Neyse, reklama gerek yok, ayıp olmasın. Gördüğünüz gibi sevgili kardeşlerim, her şey kodlarla alakalı. Benim oranlarla işim yok arkadaşlar. Ama size bugün kapanış oranına göre ilk yarı sıfır nasıl bulunur? Oran kod şikesi vereceğim. Oran şikesi vereceğim yani arkadaşlar. %85 çalışan bir formül vereceğim. Ama unutmayın ki arkadaşlar, sosyal medya üzerinde yayınlanan bütün formüller bir hafta 10 gün çalışır. Ondan sonra 6 aylık döngüyle çalışır. Arkadaşlar bunu sakın unutmayın. Nesine bir sistemi Demirören grubu aylarca yıllarca çalıştırmaz. Çünkü amacı ne? Senin benim paramı almak. Adam dükkan kurmuş. Para kazanmak için. Yanlış anlamayın yani. Sana aynı sistemde maçları aynı oranlarda hep getirir mi? Getirmez. Sevgili kardeşlerim, size sistemimi de anlatayım. Katılmak isteyen varsa bende 5 farklı sistem var. Aylık 2500 liradan başlıyor. 15 ila 20 oran arası her gün 3 adet kupon. Özelinizden alırsınız. İkinci sistem yıllık 3000 lira. 20 ila 30 oran arasında her gün 3 adet kupon alırsınız. Arkadaşlar özelinizden. Üçüncü sistem 4000 lira. Arkadaşlar üçüncü sistem 4000 lira. Bunda da 30 ila 50 oran arası her gün 3 tane kupon alırsınız özelinizden. Ayrıyetten de 4000 lira verip gelene canlı kod formülü hediyedir arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, dördüncü sistem full paket sistemi arkadaşlar. Yani bu gördüğünüz grup yüksek oranlı. 50 ila 350 oran arası her gün 3 adet kupon. 50 ila 350 oran arası her gün 3 adet kupon. Ayrıyetten canlı kod formülü, karşılıklı gol var yok kod formülü, 2.5, 3.5, 4.5 alt üst formülü ve yüksek oranlı takımın alacağı maçın maç sonucu kod formülü hediye olarak alırsınız. 6000 lira verip bu sisteme dahil olursanız.
Beşinci sistem ise son olarak bunu yeni ekledim arkadaşlar. Yine bu en son dördüncü sisteme saydığım bütün özelliklere, seçeneklere ilave olarak 7500 lira verip gelirseniz 6000 yerine ilk yarı maç sonucu kod formülünü de hediye olarak alırsınız ve bir yıllık sisteme dahil olursunuz sevgili kardeşlerim. Ben de her şey açık. Onun haricinde sadece ilk yarı maç sonucu formülü 7500 lira. Skor formülü 7500 lira. İkisini bir alana 12.000 lira. Bütün kod formüllerini abi senin bildiğin her şeyi öğrenmek istiyorum diyenlere 50.000 lira. Arkadaşlar ben de her şey açık dediğim gibi. Türkiye dışında yaşayan bütün insanlar için arkadaşlar bu sistem şu şekilde ilerliyor. Birinci sistem 250 avro. Dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın avroya göre fiyat belirliyoruz arkadaşlar. Herkes ona göre para birimini çevirsin. Birinci sistem 250 avro. İkinci sistem 350 avro. Üçüncü sistem 450 avro. Dördüncü sistem full paket yani 600 avro. Beşinci sistem 750 avro. Arkadaşlar ilk yarı maç sonucu dahil. Skor formülünde istiyorsa 1000 avro. Sevgili kardeşlerim. 0538 029 74 66. Beni tanı, hayatın değişsin. Güven sorunu yaşayan arkadaşlara söyleyeceğim tek şey kanalımı inceleyin. 130 tane videoda, takriben 130 videoda 9000 tane Allah razı olsun diye yorum. En eski videoma bakın. Numaram yine aynı arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Benim verdiğim numaradan direkt arayabilir ya da WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim. 0538 029 74 66. Arkadaşlar. Şimdi size nacizane, bakın çok basit arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Vaktinizi çok almadan. Periyodik sistem. Küsürleri kafaya takmayın. 2.72 ya 27 olarak okuyun. Bak aynı maç. 27 17. Yani 2.72 1.75.
Bir sistem periyodik. Bak arkadaşlar 2.70, 1.70. Küsürleri de mümkün olduğu kadar birbirlerine yakın olursa ilk yarı 0 bitme olasılığı çok yüksek. Bak 2.77, başka maçtan örnek vereyim. 1.76. Gördünüz mü? 2.77, 1.76, 2.77, 1.76. Başka bir maça geçelim. Bak yine 2.77, 1.71. 2.77, 1.71. Kapanış oranlarına göre sevgili kardeşlerim %85 çalışan formüldür. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ben sizin için vakit ayırıyorum. Allah rızası için sen de 5 saniyeni ayır, 2 satır yorum yap. Videoyu beğen, videodaki sabit yorumumu beğen. Lütfen rica ediyorum. Bunlar da bana böyle destek oluyor arkadaşlar. Bakın 2.89, 1.80. Bu riske girmeyin. Kapanış oranlarında hani 80'e 89. Siz yine de bu riske girmeyin derim. Arkadaşlar yakın olacak birbirine küsürleri. Bakın 2.71, 1.77. 2.71, 1.77. 2.59, 1.60. Bunu niye oynadım arkadaşlar? Bu bakın 62'ye 59. Çok yakın birbirine. O yüzden. Ben de zaten bunların asıl formülleri var. Kod formülleri. Ama sizler için de %85 çalışan sisteme dahil ediyorum. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? 2.59, 1.62. Örnekler çok arkadaşlar. Fazla vaktinizi almayın. Sistem bu. 0538 029 74 66. Beni tanı, hayatın değişsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ön yargılarınızdan kurtulursanız kanalımı inceleyin. Ondan sonra bana WhatsApp'tan yazın. Hafta sonuna geldik. Cuma, cumartesi, pazar. Pazartesiye bütün hayatın değişsin istiyorsan 0538 029 74 66. Gördüklerinize ve duyduklarınıza şah damarından yakın olan Allah şahittir. Başka da diyeceğim yoktur arkadaşlar. Ben bir Ankaralıyım. Orijinal. Aktepe Keçiören semtinden. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.